Gönderdim ben size.
Kasis vardı. Altyapı çalışmaları olduktan sonra kasisler yok oldu.
Tekrar yapmadılar.
Tekrar yapılmadı.
Yani şimdi bunun içinden çok enerjik bir hayvan olduğu için bu parkın etrafında oynatıyordum. Parkta da insanlar vardı, havlayıp onları rahatsız etmesin. Çünkü gece karanlığı olduğunda havlıyordu böyle. Şuraya getirdim. O sırada burada onun bir arkadaşı var, köpek. Onu görüp heyecanla yola atladığı sırada işte şu gördüğünüz yoldan gelen hıphızlı bir araba maalesef çarptı, vurdu ve gitti.
Durmadı bile.
Durmadı. Bırakın, kameralarda zaten görüntüsü var. Fren lambası bile yanmıyor yani. Frene bile basmıyor. Herhangi bir canlıya çarpmış gibi değil, bir taşa çarpmış gibi bırakıp yolda gitti. Önce tabii ki arkadaşımız hastaneye kaldırdı. Biz o sırada arkasından gittik. Oğlum kaybettikten sonra da Bekirdere Polis Karakolu'na şikayetçi olduk. Eşim takip sonucunda buldu zaten. Polisler de ifadesini almışlar. Çocuk 17 yaşında, ehliyeti yok. Ben bu civarda öğretmenim zaten. Eski de bir öğrencimin abisi. Daha sonra öğreniyorum ki babasının da ehliyeti yok. Yani bu şey. Zaten çocuğun sosyal medyasında arabayı nasıl çılgınca kullandığı her şey ayan beyan ortada. Çocuğa ve aileye şu anda 8.000 lira ceza yazılmış. Sanıyorum bu ceza şey için yazıldı, ehliyetsiz araç kullanmaktan. 3 ay sonra da benim şikayetimle ilgili savcılık karşısına çıkacak. Yani benim amacım şu, çocuğun tabii ki hapis cezası almak istemem ve çocuğa hiçbir öfkem yok. Ama öfkem anne ve babasına. Saat 1.30'da 15-16, bilemediniz 17 yaşında bir çocuğu nasıl evde olmaz? O çocuğun sosyal medyadaki o çılgınca araba kullanma videolarını görüp o çocuğa o araba nasıl emanet edilir? Ya ben yandım, başkaları yanmasın yani. O gün eşimin ilk söylediği şey, ya asla kıyas kabul etmiyorum ama arkasından ben de çıkabilirdim. Benim kızım gezdiriyor 11 yaşında daha. Kızıma vurabilirdi o araba. Zaten şu sokağı, caddeyi de alırsanız şu karşıda okul var. Bir tane yaya geçidi yok. Bu okul çevresinde bir tane kasis yok. Ve burası sürücü eğitim pisti.
Yani sürücü ehliyet sınavları ve çalışmaları bu güzergah üzerinde yapılıyor. Ben asla kimseye karalama çalışması da yapmak istemiyorum. Ben de bir anneyim ve öğretmenim. Ama benim derdim çocukta değil, çocuklarına bu şekilde gereksiz özgürlük tanıyan ailelerle yani onlara ibret olsun istiyorum.
Olay gecesi ben aracımı park etmiş, tam evime doğru dönerken inanılmaz bir ses duydum. Bir aracın çöp konteynerine çarptığını düşündüm öncelikle. Geri döndüğümde yolun ortasında hemen hemen şuralarda bir yerde köpeğin can çekiştiğini gördüm. İnanılmaz bir korku haliyle ben kendisini aldım götürdüm veteriner ama yetiştiremedik maalesef, kaybettik. Sonrasında güvenlik kameralarından baktığımızda maalesef inanılmaz bir hızla gelip köpeğe çarptıktan sonra hiçbir şekilde Casper'a bir fren dahi yapmıyor.
Casper'a.
Normalde fren yaptıktan sonra aracın arkasında bir kırmızı şey olur ya, uyarı.
Fren.
Fren dahi yapmıyor. Gece ilerleyen saatlerde aradık, kendisini bulduk ama üzücü olan şu, gerçekten insanlar neden bu kadar merhametsiz olur? Çarptın, şurada durabilirsin, bir taşa çarpmadın sen, bir çöp konteynerine çarpmadın sonuçta. Velhasıl ben şunu özellikle rica ediyorum. Çünkü ilk defa ben de böyle bir olayla karşılaşıyorum. Adli anlamda gerekli ceza neyse almış olması lazım. Çünkü benim de iki evladım var. 10 ve 12 yaşlarında. Yine bu sokakta oynuyorlar, okula gidiyorlar, markete gidiyorlar. Bu tehlikeyle onlar da karşı karşıya gelebilirdi. Allah korusun. Burada bir engel yok, okul var, çocuklar gidip geliyor. Ben bu anlamda yetkililerden de rica ediyorum. Gerekli tedbirleri alsınlar ve suçluyu da malum bulundu. Bununla ilgili de gerekli cezalar verilsin istiyorum.
8.000 lira gibi bir ceza almış. Sadece şeyden ötürü. Ehliyetsiz araç kullanması.
Ya maalesef işte ülkemizde böyle bir eksiklik var. Yani 8 bin lira, bir 8 daha versin, bir tane daha yapsın o zaman. Yani bu ekonomik özgürlükle bu hak mı doğuyor insanlara? Ben buradan rica ediyorum, lütfen yetkililer gerekli işlemleri yapsınlar. Bununla ilgili yasa mı çıkıyor, ne oluyorsa olsun.
Rüzgar.